Merhaba iyi günler, iyi sabahlar. Öncelikle sizden ricam Medyascope'a destek olmanız. Bize Patreon'dan ya da YouTube katıldan desteklerinizi verebilirsiniz. Ancak bu yolla sizlerin desteğinizle bağımsız, özgür bir şekilde gazetecilik faaliyetlerimizi yapabiliriz. Bugün Ekrem İmamoğlu'nun dün yaptığı uzun açıklamayı ele almak istiyorum. İlginç bir şekilde kimileri bana hep abartıyorsun diyor. Ben aynı kanıda değilim. Yıllardır siyaset izleyen birisi olarak bu kadar peş peşe yağmur gibi tarihi açıklamaların yapıldığına açıkçası hiç tanık olmadım. Geçenlerde Devlet Bahçeli mesela Ekrem İmamoğlu ve arkadaşların yargılanması üzerine uzun bir açıklama yaptı. Açıklamanın büyük bir kısmı CHP'ye paldır küldür saldırı şeklindeydi ama kalbinde açıklamanın kalbinde bir an önce bu dava sonuçlansın. İmamoğlu ve arkadaşları suçsuzsa sussa beraat etsin, suçluysa maşeri vicdanda vesaire devam eden bir açıklama. Ben bunun ee, İmamoğlu dosyasında bir şey olmadığını artık Bahçeli'nin kabul etmesi ve bu işin böyle süremeyeceğini görmesi ve bu anlamda da İmamoğlu ve arkadaşlarının bırakılmasını istemek olarak yorumladım. Tabii çok kişi buna karşı çıktı. Kimisi dedi ki evet hızlı olsun istiyor ama cezalanma, cezalandırılmalarını istiyor diyenler çok oldu. Ben tersini düşündüğümü vurguladım ve dün Ekrem İmamoğlu'nun bu uzun açıklamasına baktığımda Ekrem İmamoğlu da benim gibi düşündüğünü gördüm. Ekrem İmamoğlu bir kere diyor ki, Sayın Bahçeli'nin çalışma arkadaşlarımla birlikte maruz kaldığımız yargı süreciyle ilgili tespitlerini ve çağrısını oldukça önemli buluyorum. Oldukça önemli buluyor, oldukça önemlinin altı çizilmiş yani bolt yapılmış bir kere bunun önemli olduğunu ve dolayısıyla kendisinin hoşlandığını belli ediyor. Bunun muhatabının kendisi olmadığını gösteriyor. Bunun muhatabının, Bahçeli'nin açıklamasının muhatabının Erdoğan olduğunu kabul ediyor, doğruluyor. Zaten bir yerde de diyor ki bütün bunlar yapılanlar, kriz, kaos ve kargaşayı tercih eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır. Yani siyasi iktidar demiyor, Cumhur İttifakı demiyor, ülkeyi yönetenler demiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptı diyor. Kriz, kaos ve kargaşaya yol açtı diyor. Ayırıyor Bahçeli ile Erdoğan'ı. Bahçeli'nin yargılama ile ilgili söylediklerine oldukça önemli olarak tanımlıyor. Ondan sonra bir kere bu metne baktığımız zaman bir A4 sayfası e, diyelim e, biraz küçük puntolarla belki büyük ve aralıklarla olsa iki sayfa olacak bir metin. Bir kere bu metin bir CHP'li tarafından yazılmış gibi bir metin değil. Daha çok o bildiğimiz milliyetçi muhafazakar kültürden ya da siyasi çevreden Birisi tarafından yazılmışa benziyor. Dil öyle ee, çok daha bahçeli gibi eski Türkçe kelimeler çok var ve göndermeler de hep millet üzerinden halk toplum gibi şeyler pek yok. Yani böyle bir sağcı bir dille yazılmış bir metin neyse ama buna özel olarak çalıştığını düşünüyorum. Böyle bir üslup olmasını özel olarak tercih ettiğini düşünüyorum. Bilmiyorum. Tabii o cezaevinde bunları izleyemediği için ne düşünecek, e, yani ne cevap verecek benim yorumlarıma bilmiyorum ama belki avukatları falan iletirse e, o zaman öğrenebilirim. Burada Bahçeli'nin son dönemde yaptığı açıklamaların özellikle Türk Gün gazetesinde ilk gün çıkan metne çok doğrudan göndermeler var. Diyor ki Sayın Bahçeli'nin açıklaması vesilesiyle şunu vurgulamak isterim. Türkiye'nin ekonomi, güvenlik ve adalet gibi ağır beka meseleleri vardır. Beka meselesi olmayan bir Türkiye'ye ulaşmanın yolu ise devleti güçlü ve etkin, milleti müreffeh, yargıyı adil kılmaktan geçmektedir. Bir diğer yerde de diyor ki Cumhuriyetimizin yeni yüzyılına milletimizi ayrıştıran ve birliğimizi bozan bu manzara ile değil içeride terörsüz Türkiye ümidi, terörsüz Türkiye biliyorsunuz Bahçeli'nin başlattığı sürecin adı. Yani burada diyor ki terörsüz Türkiye projesine ben varım, biz varız. Dışarıda ise ülkemizin birliğini tehdit eden odaklara karşı mücadele azmi ve gayretiyle girmemiz bir tercih değil açık bir zarurettir. Tam Bahçeli'nin dile getirdiği hususlar. Bölgemiz bir ateş çemberine dönmüşken dünya siyasetinde on yıllardır görülmemiş bir paradigma değişimi yaşanırken paradigma değişimini de kim söylüyor biliyorsunuz? Öcalan. Bahçeli'nin bu süreçteki ortağı öyle diyelim küresel iktisadi sistemi kuralları yeniden yazılırken Türkiye'nin birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde takim olmasından daha önemli bir meselesi yoktur. Daha burada alıntılanacak çok şey var ama uzatmayayım. Başlıkta dediğimin yaşandığı kanısındayım. Ekrem İmamoğlu diyor ki, sizin beka diye bir meseleniz var ki haklısınız gerek ülkenin içindeki sorunlar ekonomi başta olmak üzere adalet başta olmak üzere ama bölgesel sorunlar ve küresel sorunlar nedeniyle Türkiye'nin birlik, beraberlik ve kardeşliği tehdit altında diyor. Yani bir bölünme kaygısından bahsediyor ve bütün bunları kaosu, kargaşayı yaratan Erdoğan olduğuna göre Onunla gittiğiniz yol, onunla devam ettiğiniz müddetçe bunları aşamazsınız. Ama biz aynı sizinle benzer kaygılara sahibiz. Toplumsal desteğimiz de var. Beraber bu ülkeyi bu tehditlerden koruyabiliriz mesajı bu. Doğrudan Bahçeli'ye yazılmış bir metin, doğrudan Bahçeli'ye seslenen bir metin ve onu yaşananlardan sorumlu tutmayan hatta onu olumlayan bir metin, onun dilinden konuşan, onun kaygılarını sahiplenen ve işbirliğine beraber hareket edebileceklerini net bir şekilde vurgulayan bir metin. Bunun karşılığı ne olur bilinmez ama eğer İmamoğlu bu metni böyle bir zamanda kaleme aldıysa bu kadar detaylı, uzun, ince işlenmiş ve ilk kez böyle bir imzalı bir şey çıkıyor karşımıza. Bir deklarasyon aslında bu. Demek ki bir şeyler biliyor, bir şeyleri seziyor, tabii ki umuyor ama siyasette oyun kurucu olmak istiyor. Oyun kurucu olmak için de bir yerde var olan oyunu bozmanız gerekiyor o oyun zaten yürümüyor. Daha önceki birçok yorumumda Cumhur İttifakı içerisinde ciddi sorunlar olduğunu ve özellikle Bahçeli'nin medya üzerinden Erdoğan'a sürekli örtülü de olsa eleştiriler ve uyarılarda bulunduğunu, Erdoğan'ın ise bundan ürkerek Bahçeli ve Cumhur İttifakı'nı çok fazla Överek, ona sahiplenerek ...bu olayın önüne geçmek istediğini söylemiştim. Ee, buradaki Cumhur İttifakı'ndaki anlaşmazlık ihtimalleri... ...İmamoğlu'nun da bir şekilde hamle yap yapmasına yol açmışa benziyor. Ve sonuçta diyor ki bence biz bu işi birlikte yapabiliriz. Birlikte ülkenin beka sorunlarını birlikte çözebiliriz. Erdoğan da bunu çözmenin imkanı yok diyor. Bakalım ne olacak? Söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.